Var mı başka öneri arkadaşlar? Allah hepinizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Önemi, aynen önemli bu konuda.
İstişare edelim dedik. Yani istişare, istişare sünnettir. Araç TÜİK'in yapmış olduğu araştırmada en huzurlu kent Afyon şey diyor. Allah razı olsun, olayların üstünde ciddiyetle giden bir emniyet müdürü var.
Birincisi bir cephe iyileştirme çalışması var. Bir de otoparkla ilgili konu var.
Cephede hemfikiriz.
Şimdi cephe iyileştirmesiyle ilgili kısımda hani bu gerçekten aslında çok
Haber kirliliğini kaldırdığımızda yine çok daha iyi olacağından ümit ediyoruz.
Orada tescilli yapılarla ilgili de bir sıkıntı var. Ee, yeni caminin
Biz yanınızdayız başkanım.
Görüşeceğim. Onlar da cephelerini meydana uygun bir şeyle kompozit kaplama yapmış. Haber kirliliğini kaldırdığımızda yine çok daha iyi olacağından ümit ediyoruz.
Oradan gelen rahatça girebiliyor başkanım. Gaziler Caddesi'nden giren de.
Ana yoldan zaten şey edemez, kurtarmaz, eğim kurtarmaz. Kaldırın, toplayın bunları diye.
TEDAŞ'ın o dükkan önlerine koyduğu
bunun işte uygulama projeleri hazırlanıp biz bunu hani sizin de muvaffakatınız olursa bu arada da teknolojik otopark zaten başlamış olur. Yani aslında bunlar böyle yani şimdi merkezi biraz canlandırmak gerekiyor.
Projesini yaptık, ihaleye çıktık.
Gerçekten yani böyle biraz kentte
Uzun Çarşı'nın e, bu sıkıntısına el attığınız için size ve ekibinize teşekkür ediyoruz. Yani Uzun Çarşı'nın tarihi çarşı olmasıyla beraber kargaşa gerçekten sıkıntı. Şimdi Başkan Yardımcımızın dediği gibi e, öncelikle cephelerin giydirilmesi ve çarşıya bir yeni kimlik kazandırılması çok çok önemli.
Tabii.
E, belediyenin Uzun Çarşı esnafına, esnafın yanında olmasından dolayı gene teşekkür ediyorum ben.
Hakikaten büyük bir hizmet. Olursa arkadaşlar da uygun görürse eğer, hatta kapanmasını dahi arzu ediyoruz. Hakikaten kapansın. Bütün küçük yerlerde bile e, sevgi yolları, efendim yürüyüş yolları var. Eğer arkadaşlar da uygun görürse yani çok güzel bir hizmet yani. Allah razı olsun.
Size biz teşekkür ediyoruz Afyon esnaf olarak. Yani biz her ne kadar Uzun Çarşı esnaf olarak da burada e, esnaf arkadaşlarımızı görsek de biz şu anda hem Afyon'umuzu hem Afyon'umuzun geleceğini arka artı Uzun Çarşı'nın haricinde arka sokak dediğimiz Saraçlar içi, Bedesten, Tuz Pazarı'nın oradaki bütün esnafları da şu anda temsil ediyoruz. Yani ortak bir karar alınacak.
Allah razı olsun.
Fakat en az bir sorunlarımıza kadar bu intikal edecek bir karar alınacak burada.
Ee, bunu düşünürken şuradaki görüntüler çok güzel. Yapılmasını isteriz.
Ben kendi adıma yüzde yüz katılıyorum. Evet, ciddi bir tabela e, kirliliği ve cephelerde ciddi bir bozulmalar var. E, ağaçlarda ciddi bozulmalar var. Bunların hani bir an önce ele alınması lazım. Yani bununla hemfikiriz. Akıcı trafiğin yanında e, en azından bir on tane civarında en azından küçük küçük cepler yapılırsa, çünkü akıcı trafik olup kaldırımlar biraz genişletildiği zaman şimdi e, sucukçu esnafımızdan, şekerci esnafımızdan, bizim kuyumcu esnafından hani e, gelip beş dakika arabasını park edip e, bir altın alıp gitmek isteyen olacak. Yani orada yani çok kısa süreli de olsa cepler yapılabilir.
on dakika, on beş dakika malını indirir.
Cepheyle ilgili e, kararınızın yanındayız. Yani biz de elimizi taşın altına koyarız.
Yapılmasını sonuna kadar destekliyorum. Hatta bu görsellerin içerisine e, tabii ki arkadaşlarımız çok iyi çalışmışlar.
Uzun süredir gündemde olan Uzun Çarşı'da bir sokak düzenlemesi, tabela kirliliğinin ortadan kaldırılması, kablo kirliliğinin ortadan kaldırılması, yani şu andaki mevcut durumdan kurtulalım diye belediye olarak bir ön çalışma yaptık. Ön çalışma neticesi bir görüntü hazırladık. Uzun Çarşı esnafımızla istişare edelim diye bugün belediyemize davet ettik. Sağ olsunlar, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Esnafımız bizi kırmadı, geldiler. Belediye meclis salonunda e, Uzun Çarşı'nın geleceğiyle alakalı e, istişare bir toplantı yaptık. Çok da verimli oldu. Bu ilk toplantımız. Bunun ikinci ve üçüncüsünü gerçekleştirdikten sonra e, esnaf arkadaşlarımızın da fikirleri doğrultusunda istişare neticesi aldığımız kararı uygulayarak Afyon'un tarihi dokusuna uygun nefis bir çalışmayı yaparak Afyon'a, şehrimize bir kimlik kazandırmak istiyoruz. İnşallah onları yaptıktan sonra da bu turizm yolu güzergahı üzerinde Uzun Çarşı'yı daha nezih, daha nefis, daha temiz hale getirerek halkımızın il içinden, il dışından gelen turistlerin de hizmetini açmış olacağız. Esnaf arkadaşlarımız da çok olumlu buldular, uygun buldular bu çalışmayı. Kendileri de mevcut halini zaten biz görüntü olarak da belirlemiştik. Onu da gösterince mevcut halini kabul edilebilecek bir yanının olmadığını kendileri de biliyorlar. Oraya otantik tabelalar, oturma grupları, esnafımız isterse trafiğe kapatmayı, esnafımız istemezse sadece transit geçişe açmayı düşünüyoruz. İstişare neticesi alınacak kararı uygulayacağız burada.
Başkanım.